Kışlık nüfusu 6000 olan Avşa adamızda şu anda 150, 170, belki de 200 bin kişi barındırıyor. 200 bin kişinin tatil yapma imkanını sağlıyoruz. Havanın 2 günden beri öğleye kadar yağmurlu olmasına rağmen plajlarımız dolup taşıyor. Marmara Adamızda ve Ekinlik Adamızda da çok şükür herhangi bir sıkıntımız yok. Doluluk oranı üst seviyede. Biz bütün vatandaşlarımızın bayramını iyi geçirebilmesi için elimizden gelen bütün imkanları seferber ediyoruz. İnşallah tatillerini güzel geçirip bayramdan sonraki turistleri de adalarımıza bekliyoruz.